Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün SPSS ile uç değer tespit etme ve silmeden bahsetmek istiyorum. Şimdi uç değer dediğimiz şey özellikle bazen şöyle oluyor. Öğrenci ölçeği doldururken bir kısmını dolduruyor. Yani yarım bırakıyor. Ya da daha böyle matematiksel olarak ifade ettiğimizde yani notların dağılımının dışında olan, yani dağılımı bir tık bozan değerler olarak da söyleyebiliriz. Şimdi örnek verecek olursak bu noktada daha net olacaktır. Şimdi şöyle bir şey açalım. Histogram grafiği açalım. Şimdi grafiğe baktığımızda şimdi çok böyle bir karakteri var bu grafiğin. Şöyle gitmiş, gitmiş, gitmiş. Fakat daha sonra bu karakter bakın şurada düzleşiyor. Ve burada da bir boşluk var. Hemen onu da okla gösterelim. Bakın şurada boşluk var. Sonra bir tane daha şuraya geliyor. Şimdi bakıldığında bir uç değerler var burada. Şimdi biz bu uç değerleri nasıl tespit edeceğiz ve nasıl sileceğiz? Yani tespit ettikten sonra ne kadarını sileceğiz? İşte burada SPSS bize yardımcı oluyor. Öncelikle şu grafikten başlayarak direkt çizmesinden başlayarak ardından da yavaş yavaş adımlarımıza geçelim. Öncelikle analiz, Descriptive Statistics, ardından frekansa geldiğimde ben bu değişkeni alıyorum. Şurayı kaldıralım ve histograma tıklıyorum. Ardından OK tuşuna basıyorum. Şimdi bakıldığında az önceki gösterdiğim şekli burada da görüyoruz. Şimdi buralarda bir uç değer var. Bakın şurada bir tane uç değer var. Acaba şunlar da mı uç değer? Onları da tespit edelim. Öncelikle ilk yapmanız gereken şey bu puanları standart hale getirmek. Standart için Z skorlarını burada çevirmemiz lazım. Z skor için ilgili videoya, yani bu özellikle bizim videolarımızda ölçme değerlendirmenin altında TZ skorları var. O şekilde Z skorlarının nasıl elde edildiğini oradan görebilirsiniz. Bunun matematiksel hali de şu. Mesela eğer bir skorun, bir değişkenin Z skorunu elde etmek istiyorsanız öncelikle değişkenin ortalamasını bulacaksınız. Standart sapmasını bulacaksınız. Z skoru için buradaki her bir değeri, yani şuradaki değerleri ortalamadan çıkartıp ardından standart sapmasına böleceksiniz. Böylece hemen karşılarına Z skoru yazılmış olacak. Tabii çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum burada. Sadece söyleyip geçiyorum. Yani sizin için şu an formül önemli değil. Şimdi peki ben bu iyilik skorlarını öğrencilerin nasıl Z skorlarını hesaplıyorum? Bakın yine aynı menüden analiz, descriptive. Az önce frekanstan Histogramı çizdirmiştik. Şimdi descriptive'e giriyorum. Hemen altındakine. Buraya iyiliği atıyorum. Ve tek yapmam gereken şey, bakın şurada Save Standard Values diye bir şey var. Direkt buradan da OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra artık datanızda, evet, görüldüğü üzere bakın Z iyilik diye bir şey geldi. Yani bu puanların. Şimdi mesela özellikle Z dediğimiz şey, o videoyu izleyince daha iyi göreceksiniz. Şimdi şurayı, tam ortayı 0 kabul edip sağ tarafı pozitif, sol tarafı da negatif kabul ediyor. Öyle düşünün. Yani eksi 3 ile artı 3 arasında normal dağılım görülürken bu taşmalar olabiliyor bunlarda. Yani eksi 4'e artı 4'e de gidebiliyor. Şimdi bizim bakalım Z skorumuz nerelerden başlıyor? Yani simetri normal dağılımda hani simetri olarak gitmesi lazım. Ancak buraya baktığımızda şöyle. Şimdi Z skorunun şeyine bakalım. Peki nasıl çizilmiş? Öncelikle bakın, gelin şimdi aynı o az önceki chart şeyini Z'nin iyilik, Z iyiliği atalım ve ikisini beraber görelim bakalım. Şeyde değişiklik var mı? Bakın burası iyilik puanları, iyilik puanları dağılımı böyle. Şimdi Z'ye baktığımızda bakın yine aynı dağılımda hiçbir değişiklik yok. Sadece ne değişiyor? Sadece şuradaki değerler değişiyor. Bakın en düşük değeri eksi 4'lerde, en yüksek değeri de şuralarda. Burada mesela 2 var ama birlerde, yani 1,5'larda falan gibi. İşte demek ki Z skorumuz böyle elde ediliyor. Şimdi ben bunu daha net görmek için yine datamı açıyorum. Datamda yaptığım şey direkt şu. Burada Z skorlarına geliyorum. Z skoruna geldikten sonra şurayı tıkladım. Sağ tıkladım. Bakın sort ascending, sort descending diye bir tane satır var. Küçükten büyüğe sırala, büyükten küçüğe sırala. Küçükten büyüğe sıraladığımda görüldüğü üzere demek ki en küçük değer eksi 3.8 imiş. En büyük değer ise aşağıya doğru indiğimde sonuna geliyorum. Pozitif olacak. Evet, sonunda da 1.18 imiş. Yani şöyle düşünelim. Şurası bakın eksi 3.8'di galiba, öyle hatırlıyorum. O burası. 1.18'de şuraları oluyor. Böylelikle bu değer de görülmüş oluyor. Peki hangi değeri uç değer olarak kabul edecek? Hangini silecek? İşte onu da bakın az önce analizden grafik çizdirmeyi frequency'den yaptık. Altındakini kullanarak Z skoru elde ettik. Şimdi bir altındakine geçerek Explore'a basıyorum. Explore'dan şunu yaptım. Ben daha önce yapmışım. Bakın iyiliği atıyorum şöyle. İyiliği yapıyorum. Ve iyilikten Evet, iyilikten hangini şey yapacağız? Diğerini de atılabilir. Yani şunu da atabilirsiniz. İkisini de atıp gösterelim hani şey olduğunu. OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra bakın geliyorum. Şimdi mesela şu iyilik kısmı. Şimdi küçükten büyüğe sıraladığı için iyilikte ne diyor? Bakın birinci satırı. Şuraya bakıyorum. Şunlar satırları veriyor. Bakın dışında kalmış. Yani şu grafiğin dışında kalan noktalar benim uç değerlerim oluyor. Bakın birinci satır, ikinci satır, dördüncü satır, beşinci satır. Burada 3 de var herhalde. Altıncı, yedi, evet sekizinci satıra kadar silin diyor bize. Böyle bir durum var. Şimdi 3 de muhtemelen altında bir yerdedir. Şimdi geliyorum. Şöyle geliyorum. Evet bakın bu da Z iyilik dediğimiz şey. Z iyilik yani bu da standart puanları. Yani bir şey değişmiyor. İster Z'yi kullanın, isterseniz normali kullanın. Hani normal Z skoru yerine iyilik, normal iyiliği kullanın. İkisinde de aynı şeyleri görüyorsunuz. Şimdi geliyorum şeye. Datama geliyorum. Artık datada ilk 8 satırı silmem gerekiyor. Onu söylüyor. Şimdi sildiğimde ilk 8 satır bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 2 nokta eksi 2.5'e kadar sil diyor bize. Yaptığım şey oldukça basit. Yine şöyle ilk 8'e geliyorum. Seçtim. Sağ tıkladım. Clear diye bir satırım var. Ve OK'ye bastığımda artık siliyorum. Sildikten sonra test etmek istiyorum. Hakikaten bir daha test edelim. Yani normallik daha doğrusu uç değer noktasında ekstradan bizden bir şey istiyor mu? Analiz yani bazen olabiliyor. Siliyorsunuz bir daha bir uç değer söz konusu olabiliyor. Şimdi Explore'a basıyorum. Bastıktan sonra her ikisi de kalsın. Ve OK'ye basıyorum. Bastım bu sefer OK'ye. Bakın şuraya geldiğimde evet yani iyiliğe baktığımda iyilik puanında hiçbir nokta ne şurada var ne de şurada var. Hiçbir yerde nokta yok. Hemen altına geliyorum Z skoruna. Z skorunda da aynı. Bakın hiçbir şekilde nokta olmadığını görüyorum. Artık silindi. Şimdi şekil olarak bir daha çizdirelim. Şekil olarak çizdirdiğimde bakın nereden yapıyorduk? Analiz descriptive frekansa geliyorum. Z ikisini de çizdirebilirsiniz. Sildiğim için bakın daha önceki kayıtlar duruyor ve OK'ye basıyorum. Artık bakın şekilde en baştaki kısım yok. Yani şuralarda şeyler yok. Biraz sonra daha ayrıntılı göreceğiz. Bakın şuralarda ayrı bir şey vardı. Zaten bunun aynısı Z'de de aynıdır. Şimdi geliyorum. Yani şöyle olmuş. Bakın ilk durumla ikinci durum. İlk durumda nereye kadar sildirdi? Bakın. Şurası anladığım kadarıyla şöyle bakıyorum. O yok. Şimdi şurada Şu kısmı arıyorum. Şu kısmı arıyorum tam. Şöyle baktığınızda o kısım, yani bakın bizden aslında şuradan kesti. Yani sildirdiği yer tam şurası oluyor. Şurada komple şurayı sildirmiş oldu. Böylelikle görüldüğü üzere uç değer silinmiş oldu. Peki ne değişti? İlk başta çarpıklık katsayısı, mesela skewness değeri, şöyle şunları bir daha açalım. Skewness değeri ilk başta eksi 1.080 iken sonrakinde çarpıklık değeri şöyle bakıyoruz yine. Evet, eksi şöyle eksi 0.656 oluyor. Demek ki eksi 1 ile artı 1 arasına giriyor. Ancak normalliğe baktığımızda, yani buradan giderseniz normal gibi görünüyor. Ancak normallik testine baktığınızda hala bakın anlamlı yeni değeri. Yani normal değil diyor normallik testinde Kolmogorov-Smirnov'da. Burada da yine eskisinde de normal değildi bakıldığında. O sebepten şunu söyleyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz. Yani normallik normal yapmıyor. Her zaman yani normal yapmıyor. Mesela normallik testine göre, ama çarpıklığa göre normal görünüyor. O sebepten bu noktalara da garanti verilmiyor. Yani normal yapılıp yapılmama, sadece uç değerleri silinebiliyor. Evet, böylelikle bu dersimizde de uç değerleri gördük. Nasıl yapıldığını gördük SPSS üzerinde. Yani biz bunu da dediğimiz gibi belki başta söylememiz gerekiyordu. Yani datanın en başında yapmamız gerekiyor. En başını uç değerleri temizledikten sonra ardından data analizimize geçmemiz lazım. Yani normallik testinden ardından parametrik mi non-parametrik mi kullanacağız? Onlara yapmamız lazım.